Saat 13 oldu. TVNet ekranlarında gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine dair konuştu. Herkes Türkiye'nin endişesini anlıyor diyen Çavuşoğlu, iki ülkenin teröre desteğini kesmeleri gerektiğini vurguladı.
Yani biz Finlandiya ve İsveç'in güvenlik endişelerini anlıyoruz. Ama NATO içinde birçok müttefiğimizin açık bir şekilde söylediği gibi herkesin Türkiye'nin de meşru güvenlik endişelerini anlaması gerekiyor. O nedenle zaten terörle mücadelenin net bir şekilde stratejik konsepte yer almasını istiyoruz. Sonuçta bizim niye karşı çıktığımızı herkes biliyor, anlıyor. Şimdi bu iki ülke Türkiye'nin bu endişelerini gidermek için adım atmaya hazırız dedikten sonra her iki ülkeden heyetler Ankara'ya geldi. Çarşamba günü Ankara'da bir toplantı gerçekleştirildi. Ayrıca bu iki ülkeden beklentilerimizi somut bir şekilde ortaya koyan bir yazılı belge her iki heyetle paylaşıldı. Şimdi heyetler bu belgeleri aldılar, başkentlerine döndüler. Şimdi bu ülkelerden cevap bekliyoruz. Yani somut adımlar atması yönünde biz verdiğimiz belgeye karşı cevaplarını bekliyoruz. Bizim talebimiz gayet meşru, gayet açık, net. Bu ülkeler teröre destek veriyor. Teröre yönelik desteği kesmeleri gerekiyor. Ayrıca bize yönelik savunma sanayi kısıtlamalarını da sonlandırması gerekiyor. Bu tür kararlar dostlara ve müttefiklere karşı alınmaz. Maalesef NATO içinde böyle ülkeler de var. Düşmanlara karşı alınan kararlardır ki bunu her düşmana da alınmaz. Yani gayet açık, net. Umarım Finlandiya ve İsveç bizim mesajlarımızı gayet iyi anlamıştır. Ve diğer müttefik ülkelerin de bu iki ülkeyi bu yönde teşvik etmesi gerekiyor.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurusuna dair konuştu. Güvenlik garantilerini almadan Türkiye bu işe evet demeyecektir dedi.
Türkiye olarak biz ittifaklarımızın ne anlama geldiğini, bu ittifakların bize hangi sorumluluklar ve hangi imkanlar verdiğinin farkındayız. Ama bu ittifakların içerisinde olduğumuz müttefiklerimizin de samimi bir şekilde Türkiye'ye karşı davranmalarını arzu ederiz. Biz çünkü her alanda diplomasideki en büyük başarımız her şeyi açık bir şekilde, net bir şekilde masaya koymamızdır.
Bu anlamda NATO üyesi Türkiye uzunca yıllardır NATO'nun ceremesini çekmiş, NATO'nun yüklediği yükleri ve sorumlulukları yerine getirmiş bir ülke olarak bu süreç içerisinde Türkiye'ye karşı bir takım terör örgütlerini destekleyen bir güvenlik şemsiyesi olan NATO adı üstünde bir güvenlik örgütü olmasına rağmen Türkiye'nin güvenlik taleplerini ihmal eden bir anlayışa asla Türkiye müsaade etmez. Bu anlamda özellikle İsveç'in terör örgütüne vermiş olduğu destek ortadadır. Siyasi destekler, lojistik destekler, belki istihbari destekler, bütün bunlar ortadadır. Bu süreç içerisinde çok mu zordur Türkiye'nin güvenlik endişelerinin karşılanması? Bu güvenlik endişelerinin karşılanması Türkiye'nin temel beklentileridir. Türkiye nasıl samimi bir şekilde davranıyorsa muhataplarımızla da samimi bir şekilde davranmalarını istemektedir. Ve bu anlamda sadece görüşme süreci içerisinde değil, görüşme süreçleri sonrasında eğer bu ülkelerin üyelikleri bir şekilde gerçekleşirse ondan sonra sonuna kadar güvenlik garantilerini almadan Türkiye bu işe evet demeyecektir.
Bugün 27 Mayıs 1960 darbesinin yıl dönümü. Tarihin kara lekesinin üzerinden tam 62 yıl geçti. Bildiğimiz adıyla Yassıada Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gün boyunca anma törenleri olacak. O törenlere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Ekibimizden İlkay Dikici şu anda o noktada törenleri yakından takip eden isim. Şimdi yanına gidelim, son durumu öğrenelim. İlkay, bir kez daha merhaba, kolaylıklar diliyorum. Nedir son durum? Etkinliklerin, törenin kapsamı nedir?
Nurdan, tören geçtiğimiz dakika itibariyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaya gelmesiyle aslında kısmi olarak başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan adaya helikopterle geldi ve burada Fatin Rüştü Zorlu Camii'nde Cuma namazını kılacak. Ardından Cumhurbaşkanı ve beraberindekiler hemen arkamda bulunan Adnan Menderes Kongre Merkezi'ne geçecek ve burada program resmi olarak başlayacak. Konuşmalar gerçekleştirecek ve konuşmaların ardındansa adadaki spor salonunda da bir tiyatro gerçekleştirecek. O dönemdeki yargılanmaların canlandırıldığı bir tiyatro gerçekleştirecek. 62 yıl geçti Türk demokrasi tarihine kara bir leke olan 27 Mayıs darbesinde. Bu kısaca bahsedecek olursak bu durumdan 14 Mayıs 1950 tarihinde yapılan seçimlerde Demokrat Parti %53'lük oyla hükümete gelmişti ve O dönemde Başbakan olarak Adnan Menderes, Cumhurbaşkanlığı koltuğuna ise Celal Bayar oturmuştu ve ardından bir takım olaylar gerçekleştirdi. O olaylar sonrasında da tarihler 27 Mayıs'ı gösterdiğinde 38 kişilik Milli Birlik Komitesi Demokrat Parti'nin ülkeyi gitgide bir baskı rejimine ve kardeş kavgasına götürdüğü gerekçesiyle darbede bulundu ve anayasayı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni feshetti. Ardından Yassıada'da yargılamalar oldu. Yassıada'daki yargılamalar 14 Ekim'de başladı. 14 Ekim 1960 tarihinde başladı ve 15 Eylül 1961 tarihinde karara bağlandı. 592 sanıktan 288'i için idam istendi Yassıada'da ve aynı zamanda o idam istenen kişiler arasında Celal Bayar, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan ve Adnan Menderes de bulunuyordu. Celal Bayar'ın cezası yaş haddi nedeniyle ömür boyu hapse çevrildi. Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan ve Adnan Menderes de idam edildi. Yassıada 2020 tarihinde adı değiştirilerek Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na çevrildi ve adada şu anda bugün de Yassıada Mahkemesi yargılanıyor adıyla bir anma programı düzenleniyor. O anma programı kapsamında ilerleyen dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan Adnan Menderes Kongre Merkezi'ne gelecek. Kongre Merkezi'ne bir konuşma gerçekleştirecek ve anma programları başlayacak diyelim ve sözü size bırakalım.
Teşekkürler. Detayları aldık. Devam edelim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Millet Bahçesi'ne dönüştürülecek Atatürk Havalimanı'ndaki fidan dikimi töreni öncesi alanda incelemelerde bulundu. Ardından da açıklama yaptı. Havalimanında doğu batı pistlerinin kalacağını açıkladı. Alanın imara açılmayacağını da vurguladı.
Bir haftadır sizler de izliyorsunuz. Muhalefetin tüm söylemlerine rağmen muhalefetin biz burada 5 milyon metrekarelik alanda ağaç dikeceğiz. İşte bu güzellikleri yapacağız. Burada yürüyüş yollarında vatandaşlarımız huzur içerisinde, şuur içerisinde mutlulukla vakit geçirecek diyoruz. Ama maalesef karşımızdaki muhalefet buna olmaz diyor. Biz 50 yıllık, 60 yıllık İstanbul'umuzun simgesi ıhlamur ağaçlarını dikeceğiz diyoruz. Biz bu alanı hiçbir şekilde konuta açmıyoruz, ticarete açmıyoruz, imara açmıyoruz. Burada Atatürk Havalimanımız hizmet vermeye bir pistiyle devam edecek. Burada afet toplanma alanı olacak. Vatandaşlarımız olası afet durumunda pandemi hastanesinden istifade edecekler. Burada bu alanda geçici barınma iaşe ihtiyaçlarını karşılayacaklar. İstanbul'un akciğeri olacak ve en büyük millet bahçesi olacak. Millet bahçemizi fidanlarla buluşturacağız.
Türkiye genelinde 580 kadına yönelik şiddet hükümlüsü elektronik kelepçeyle takip ediliyor. Hükümlünün her hareketi 7/24 Ankara'daki merkezden izleniyor. Mağdura yaklaşması durumunda ekipler hemen harekete geçiyor. Peki sistem nasıl işliyor? Yanıtı haberde.
Hükümlünün attığı her adım an be an izleniyor. Şiddet mağduru kadına yaklaşması durumunda ekipler harekete geçiyor. 580 kadın elektronik kelepçeyle güvende.
Türkiye genelinde 580 şiddet mağduru kadın işte bu elektronik kelepçeyle korunuyor. Hükümlünün bileğine takılan bu kelepçe Ankara'daki merkezde anlık takip ediliyor.
Elektronik kelepçe hükümlünün hareket özgürlüğünü kısıtlamıyor. Ta ki mağdura yaklaşana kadar.
İstediği yere gidebilir. Şiddet uygulayan harita üzerinde istediği ile gidebilir. Sabit değil, ev hapsi şeklinde değil, hareket edebilir. Tek bir şartla şiddet uyguladığı kişiye, yani bizim mağdur olarak ifade ettiğimiz kişiye tekrar yaklaşmaması şartıyla
Şiddet mağduru kadına ise panik butonu veriliyor.
panik butonuna bastığı anda tekrar bizim izleme merkezimizde haberleşebiliyor.
Peki hükümlü mağdura yaklaşırsa veya kelepçesini çıkarmaya çalışırsa nasıl bir yol izleniyor?
Şarjı %30'un altına düştü, ikaz düşüyor. Biz yükümlüyü ikaz ediyoruz. Bunu şarj etmen lazım. Kayış sabotaj şeklinde gelen ihlalimiz var. Kayışı çıkarmaya, çözmeye çalışabilir. Yine ihlal olarak geliyor. Müdahale prosedürümüz başlıyor. Eş zamanlı olarak mağdur aranıyor, şiddet uygulayan aranıyor ve ilgili ildeki kolluk birimi aranıyor.
Hükümlünün attığı her adım arkada gördüğünüz ekranda anlık olarak takip ediliyor. Aynı zamanda şiddet mağduru kadın da burada pembeyle simgeleniyor. Gördüğünüz üzere hükümlü şiddet mağduru kadına yaklaşmış durumda. Bu durumda da ekipler anında bölgeye yönlendirildi.
Kolluk ekibini de konumlarını gördüğümüz için mevcut konuma yönlendirip şüphelinin, şiddet uygulayan kişinin tekrar mağdura yaklaşmadan o bölgeden uzaklaştırılmasını sağlıyoruz.
Mahkeme kararıyla mesafe belirlenirken emniyet güçlerinin mağdur kadına ulaşma süreci esas alınıyor.
Şiddet uygulayanın mağdura yaklaşmayacağı mesafe kolluğun ulaşma mesafesi. O yüzden de asgari mesafeyi biz kolluğun müdahale edebilecek süre olarak belirlediğimiz için olay anında en yakın ekip müdahale edebilecek şekilde belirlendiğinden dolayı çok kısa süre içerisinde müdahalemiz gerçekleşiyor.
İhtiyaç halinde elektronik kelepçe uygulamasının yaygınlaştırılmasına yönelik hazırlıklar da tamam.
1000 kapasiteydi, şu an 1500 kapasiteye çıktı. İhtiyaç dahilinde bunu öngörümüz var, hazırlığımız da var.
Uzun süredir çalışması devam eden sosyal medya düzenlemesi tamamlandı. AK Parti ve MHP tarafından hazırlanan teklif Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Yasa teklifiyle halkı paniğe sevk eden ve gerçeğe aykırı bilgi yayanlara hapis cezası geliyor.
Dezenformasyonla mücadeleyi amaçlayan yasa teklifi meclise sunuldu. Teklif sosyal medya üzerinden gerçeğe aykırı bilgi yayanlara yaptırım getiriyor. Halkı tedirgin ederek toplumsal huzuru hedef alanlar cezasız kalmayacak.
Uzun zamandır beklenen sosyal medya düzenlemesi tamamlandı. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin birlikte hazırladığı düzenleme Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Teklife göre sosyal medyada yalan içeriklerle vatandaşları endişeye sevk edenlere hapis cezası geliyor.
Kanun teklifi 40 maddeden oluşuyor. Teklifle özellikle sosyal ağlar üzerinden yapılan dezenformasyonun önüne geçilmesi amaçlanıyor. Halkı endişe ve korkuya sevk edecek, gerçeğe aykırı bilgi paylaşanlara 1 ila 3 yıl arası hapis cezası verilecek. Bu ceza kişinin kimliğini gizlemesi veya bir örgütün faaliyetleri çerçevesinde suçu işlemesi durumunda yarı oranda artırılacak. Meclise sunulan düzenlemede çocuklar da unutulmadı. Çocukların zararlı içeriklerden korunması amacıyla sosyal ağ sağlayıcıları çocuklara özgü ayrıştırılmış hizmet sunmak zorunda olacak. Kanun teklifinde internet haber sitelerine yönelik de düzenleme var. Bu sitelerde yer alan içerikler Cumhuriyet Başsavcılığına teslim edilmek üzere 2 yıl süreyle muhafaza edilecek. Eksik ve gerçeğe aykırı bilgi yayımlayan internet haber sitelerine düzeltme için 2 hafta süre verilecek. Gerekli düzenlemenin yapılmaması durumunda basın ilan kurumunun mahkemeye yapacağı başvuru neticesinde haber sitesi vasfını kaybedecek. Teklifle asılsız haberlerden zarar gören kişiler de korunuyor. İnternet haber sitelerinin yaptığı haberlerden zarar gören kişinin düzeltme ve ceza yazısı haberin yayımlandığı sayfada yer alacak. Erişim engellenmesi ve içeriğin çıkarılması kararını uygulamayan internet siteleri ise sayfalarında düzeltme ve cevap yazısına bir hafta boyunca yer vermek durumunda kalacak. Yasa teklifiyle ayrıca internet haber siteleri basın kanunu kapsamına alınacak. Haber sitelerinde resmi ilan ve reklamlar yayınlanabilecek.
Kadına ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin kanun teklifi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yasayla artık kravat indirimi, yani bildiğimiz adıyla iyi hal indirimi tarihe karışmış oldu.
Kravat indirimi tarih oldu. Kadına ve sağlık çalışanlarına şiddette cezalar arttırıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Kadına ve Sağlık Çalışanlarına Şiddetle Mücadele Kanunu resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kanunla birlikte kadına ve sağlık çalışanlarına yönelik kasten yaralama, tutuklama gerektiren katalog suçlar arasına girdi. Kamuoyunda kravat indirimi ya da iyi hal indirimi olarak bilinen takdir indirimi uygulaması da sona erdi. Sanığın duruşmalarda takım elbise giymesi, kravat takması gibi tutum ve davranışları artık iyi hal indirimi sayılmayacak.
Kadına yönelik işlenen kasten öldürme, kasten yaralama, tehdit, işkence ve eziyet suçlarının cezası ise artırıldı. Kasten yaralama suçundan verilebilecek hapis cezasının alt sınırı 6 aya yükseltildi. Kadına yönelik işkence suçunda verilen hapis cezasının alt sınırı 5 yıla, eziyet suçunda 2 yıl 6 aya, hayata, vücut veya cinsel dokunulmazlığa yönelik saldırıdaysa alt sınır 9 aya çıkarıldı. Kanunla birlikte kişinin kendisi ya da yakınlarından birinin güvenliğinden endişe duymasına yol açan ısrarlı takip suç kapsamına alındı. Suçu işleyenlere de 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası verilecek. Israrlı takip suçunun çocuğa ayrılık kararı verilen veya boşadığı eşe karşı işlenmesi durumunda bu ceza 1 yıldan 3 yıla kadar artabilecek.
Edirne'nin Avrupa'ya açılan Kapıkule sınır kapısında tır şoförleri Bulgaristan'ın gümrük kapısında yaptığı değişiklikler nedeniyle günlerdir beklemede. Yaş sebze ve meyve taşıyan şoförler ürünlerin çürüme riskiyle karşı karşıya kaldı.
Avrupa'ya ürün taşıyan tır şoförleri 4 gündür Kapıkule sınır kapısında bekliyor.
Şu anda 62,5 saattir buradayım ben. Dün 89 saatte, 85 saatte, 95 saatte gidenler oldu.
Kapıkule Gümrük Kapısı'nın karşısında yer alan Bulgaristan'ın Kapitan Andreeva Gümrük Kapısı'ndaki gıda laboratuvarları ile ilgili yeni planlamalar ihracat sektöründe adeta krize dönüştü. Bulgaristan'da laboratuvar işlemlerinin kısıtlı oranda sürdürülmesi nedeniyle tır şoförleri yaklaşık 4 gündür Kapıkule Gümrük Kapısı'nın yanında yer alan tır parkında bekliyor.
Meyve sebze yükleyeceksin. Dördüncü gün Alman'da boşaltacaksın. Beşinci gün İngiltere'de boşaltacaksın. Hani bu yükün gecikmesi malın bozulması anlamına geliyor. O zaman ne oluyor? Bu fiyatı artık tüccarla konuşur. Karşı taraf bu fiyatın yarısına indiriliyor. Yazık yani, hepimiz zarar görüyoruz bundan.
Tırlarında yüklü yaş sebze ve meyvelerin çürüme riskiyle karşı karşıya olduğunu belirten şoförler, işlemlerin hızlandırılması için yetkililerden destek bekliyor.
Bulgaristan kapısı bizim için yetersiz yani. Bugün biz birçok ülkeye gidiyoruz. Ya mesela Ukrayna, Rusya arası, Belarus arasında belki 10 tane sınır kapısı var, anladın mı? Alternatif sınır kapıları açılmadan ben çözüleceğine inanmıyorum.
Sınırlardan kaçak giriş yapan göçmenlerle mücadele aralıksız devam ediyor. Kocaeli ve Antalya'da yakalanan 436 göçmen ülkelerine geri gönderildi. Kocaeli'de polis ve jandarma ekiplerinin dikkatli takipleri neticesinde yabancı uyruklu 400 kaçak göçmen yakalandı. İl Göç İdaresi'ndeki işlemlerin ardından geri gönderilmesine karar verilen göçmenlerden bir kısmı İstanbul'dan ayarlanan iki tarifesiz uçakla sınır dışı edildi. Bir uçağın da yarın gideceği bildirildi. Antalya'nın Alanya ilçesinde denizden kaçmak üzereyken yakalanan 36 kaçak göçmenin de ülkeden çıkış işlemleri tamamlandı. Kiralık araçlarla göçmenleri getiren ve organizatör olduğu tahmin edilen 3 kişiden ikisi tutuklandı.
Arnavutköy Karaburun sahilinde denizin rengi turuncuya döndü. Yapılan çalışmalarda renk değişiminin sebebinin alg patlaması olduğu ortaya çıktı.
Denizin rengi turuncuya döndü. Meydana gelen renk değişimi korkuttu. Arnavutköy Karaburun sahilinde deniz suyunun turuncu renge döndüğünü gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. Bölgeye gelen ekipler denizden numuneler aldı. O numuneler araştırılmak üzere laboratuvara gönderildi. Renk değişiminin sebebi ortaya çıktı.
İlkbahar aylarında bu tip renk değişimleri fitoplankton dediğimiz canlıların aşırı artışıyla görülebiliyor. Bunların içerdikleri bazı pigment maddeleri var bu tek hücreli canlıların. Bu içerdikleri pigment maddelerine göre de suda renk değişikliğine sebep olabiliyorlar. Marmara Denizi için doğal bir durum diyoruz bu oluşuma ama eğer süreç çok uzun sürerse tabii ekosistemde bazı olumsuz etkileri görülebiliyor.
Fitoplanktonlar denize karışan atıkla birlikte öldükleri zaman ortamı oksijensiz bırakıyor.
Öldükleri zaman ayrışma sürecine giriyorlar ve ortamda oksijeni tüketebiliyorlar. Bazen bu aşırı artış yapan türler arasında toksik türler de girebiliyor. Bunlar da toksik madde salgılayarak, toksin salgılayarak diğer canlılara zarar verebiliyorlar. Marmara Denizi'nde şu ana kadar öyle bir kayıda rastlamadık.
Deprem uzmanı ve İstanbul Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü eski öğretim üyesi Doktor Oğuz Gündoğdu hayatını kaybetti. Daha önce kalp ameliyatı olmuştu. Bir süredir damar tıkanıklığı tedavisi görüyordu. Beylikdüzü'ndeki özel bir hastanede ameliyata alınan ve stent takılan Gündoğdu bu sabah 75 yaşında hayatını kaybetti. İstanbul Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü eski öğretim üyesi olan Gündoğdu'nun cenazesinin yarın toprağa verilmesi bekleniyor. Gündoğdu, Kuzey Anadolu fay hattı konusunda uzmanlığı ve 1999 Gölcük depremi sırasında aktif çalışmalarıyla tanınmıştı. Ekonominin notlarıyla devam ediyoruz.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Borsa İstanbul Yüz Endeksi 2461 puanda, dolar 16.39, euro 17.56, altının gramı 979 lira, altının onsu 1859 dolar, Brent petrolün varil fiyatı 113 dolar seviyesinde.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Veda vaktimiz geldi. Nokta koyuyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.